Yeni bölümden hepinize selam dostlar. İki bölüm öncesinde tam şuraya bakın bıraktım. Çekiliş var. Katılmak isteyen varsa 3000 hep çekilişine buradan katılabilirsiniz. Son bölüm, bundan bir sonraki bölüm artık çekilişin sonuçları açıklanacak. Bilginiz olsun. Umarım güzel, keyifli ve eğlenceli bir bölüm olur arkadaşlar. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum. Like sayısı özellikle çok düştü. Bir yüzü görelim en azından. 70-80 civarında kalıyor. Desteklerinizi bekliyorum. Bir beğeni atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi başlayalım. Keyifli seyirler. Bir tane şöyle artı 4 STR'li ve rüzgarın gücü olan tılsım alıyorum. Buna ben kendim efsun ekleyeceğim. Ondan sonra kendim efsun atacağım. 25 toprak, 25 karanlık ikisinden birini arayacağım ama 25 toprak önceliğim. Şöyle 13 tane bağlı efsun var zaten bu karakterimde. Yani 1 geçti, 2 geçti, 3 yandı, 4 geçti. Yani şöyle 4 efsun oldu. Kutsama küremiz var mı? Şurada 2 tane omen var. Vurduk. Başarılı eklendi dedi. Çok güzel oldu. Hemen bir savaşçıma vereyim. Onda da Efsun nesnesi var. Hemen onu vuralım bakalım neler gelecek. Bir de şu zırh almak istiyorum. Defansı birazcık yüksek. Canavar ve EP var. Buna da Efsun atalım. Bakalım buna da birazcık Efsun deneyelim. Yani olan 3 puanımız olmuş olur. Ama bir denemek istiyorum çünkü şu anda ort direnişli alacak bütçemiz de yok. Bir yandan da bu zırha geçmek istiyorum. Ve artı 0 286 defans gayet ideal. Şöyle 2'dir geçmedi. 3 yaptık. Aynen şu an 4 ol. 4 ol. Tamam, sıkıntı yok. Zaten yan çarımda var. Hemen şöyle yan karakterimi vereyim. Efsun atarken görüşelim. Evet, ikisini de 5 efsun yaptık. Bir ona bir ona vuracağım. Bakalım ilk şuna vurdum bir tane arkadaşlar. Bir de şuna vurdum. Zırhımıza bakalım. 15 şimşek, 6 rüzgar. Ulan 15 şimşek değil de rüzgarı versen çok güzel olurmuş. Buna bakalım. 20 karanlık, 20 buz, 3 savunma. İkisi de kurtarmaz. Vurdum bir tane buna. Vurdum bir tane buna. İlk buna bakalım şimdi. Oo, bu ne? Hançer çöl çok kötü. Baktık 10 IP absorbe, 500 IP kurtarmaz. Bir tane şuna vurdum, hemen baktım. 2 KP, başka hiçbir şey yok. Bir şuna vurduk. 20 düşüş. Zodiac var mı yanında? O da yok. 20 böcek var. Bir tane daha vurduk buna. 5 yarı var. Ulan konuşamadım, başka bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Şuna bir tane daha vurduk. Biz anlaşılan bir şey getiremeyeceğiz. 10 büyü. Başka bir şey yok. Vurduk. 20 toprak 3 savunma. 20 toprak 3 savunma hadi kalsın. Yapacak bir şey yok. Son 2 tane efsunumuz var. Ne yazık ki. 10 rüzgar, 5 IP absorbe, 1 KIP. Aslında şu an işimizi görür. Yani 15 rüzgar. Defansımız yükselecek. HP'miz yükselecek. Bir artı basalım bakalım şuna nasıl ilerliyor, nasıl ilerlemiyor. Artı 4 artı 5'den bizi kurtarır büyük ihtimal defansı 350-400 olursa. Bir deneyelim ama gelelim. Alayım ben artı basmalarını. Şöyle defansı 306 oluyor. Gayet güzel.
Evet, şöyle artı basmalarını aldım. Bakalım. Artı 1 oldu. Şöyle 306 defansı yükseldi. O bu ne oğlum? 308'e 2 defans ne oğlum? Neyse gene basalım biz. Şöyle 314. Bu arada Jedit yok bende arkadaşlar. Onu da belirleyip geleyim. Ama gene aslında arada bir 80 defans fark var şu anlık için. Alalım bakalım, basalım biraz. Yani en fazla kaybımız 5 puan olur. Bir şey olmaz. ZÇ'de arkadaşlar birazcık yeşil şebnem ihtiyacımız oluyor. Ben de baktım şimdi şebnemler 1 won ama 1 won 10 büyü 15 büyü falan veriyor. Çok mantıksız geldi. Dedim ki bir şeytan boynuzları zırha bakalım dedim ne var ne yok diye. Artı 7'sinde şöyle 15 rüzgar, 1 KP, 50 saldırı değeri var. Hem 18 büyü veriyor hem de max HP %5 veriyor. Ben bunu alırım 870'e, kendinizden zırhımı satarım 18 won'a. Yani bu işimiz daha çok görecektir. Sen buradaki 50 setler oradaki 5 canavar 6 canavar falan eşdeğerdir muhtemelen. Bunu aldım, hayırlı uğurlu olsun. Yani ileride satmaya kalktığımız zaman da daha yüksek fiyatlara çok rahat bir şekilde satabiliriz. Şimdi de gidelim hemen şuradan bir jetlerin fiyatına bakalım. Evet, artı basmalarını aldık geldik, bakalım şu zırha da devam edelim. Şu zırhımızı bu arada giyelim arkadaşlar. HP'mizi kaç yükseltecek? Şu an HP'miz 13.800. Pet'i çağırdık 14.200. Hemen buradan Porky'yi çağırdık. 15.800. Bunu bastığımız zaman 17K. Şöyle bunu giydiğimiz zaman da 19K'lar yükseliyor. Defansımız düşmüş oluyor. O da idare eder. Zaten ZÇ'de şu anda her türlü karakterimizden dayanıyor. Şuna bakalım. Şuna biraz daha çalışalım, artılarını basalım. Bir saniye, petimizi gönderdik. Aldık. Şöyle artı 3 yapalım. Bu arada nasıl yok oğlum malzeme? Yılan taşı artılı yok tabii ki. Onu almadım. Hemen alıp geliyorum. Evet, bu sefer basacağız. Şöyle artı 3 yaptık. Bakalım defansımız ne olacak? 314'ten 330 yükseldi. 2.5 KP. Canavarı da 3'e yükseldi. Tamam, duman jeti şurada var envanterimde. Tombal'dan çıkmıştı bugün arkadaşlar. Hemen onu bir indirelim. Ekle ekle diyelim. Hemen şöyle hızlısından. Neredesin? Buradasın. Çok güzel. Kapadık. Geldik. Artı 4'ümüzü basalım. Bakalım artı 5'e ne olacak? Onu merak ediyorum şu anda. Par şöyle basalım. 334 defans. Hiç de bir artısı yok yani. HP'si yükseliyor 250. Canavar yükseliyor 1. Ama şu anlık kalsın bu. Şu zırhı, bir de şu zırhı, bir de şu yeni aldığımız zırhı bir deneyeceğiz bakalım şu anda ZÇ'de. Ya şunları da açalım bu arada arkadaşlar. Yılan deseni çıktı. Yılan cilası. Çok güzel. Sen parasını çıkarmıştır. Tamlığın kitabı. Parıltılı istiridye taş çıktı. Vurduk. Geçit bileti. Takı çıktı ama şu büyük ihtimal sen parasını çıkardı diye düşünmekteyim. Bilmiyorum fiyatları şu an ne kadar ama eskiden öyle diye hatırlıyorum. Hemen pazarımıza gelelim bu arada, itemlerimizi alalım çünkü hesap kasmaya başlayacağız. 28 emlikli BK'larımızdan bir para gelmiş. Onu da aldık. Şunu, şunu, şunu üzerime alıyorum.
Hemen geçiyoruz kasılmaya. Beşlisi 1.5 won. O yüzden onları ben 1.75'e almıştım sandıkların hepsini. Bedavaya geldi gibi oldu. Güzel oldu. Hemen bu karakterimle şöyle bir karakter atayım. Yan karakterimle hesap kasmaya başlayacağız. Şimdi arkadaş birazdan gelecek. Bakın bir saatte başlamadan önce sizlere gösteriyorum. Şu anda herhangi bir üzerimizde miktar yok, yani sıfır gördüğünüz gibi. Arkadaşlar geldi bu arada. 116'dan 120'ye kadar kasacağız. Saati 4 won'dan anlaştık. Şöyle 4 won'umuzu alalım. Ondan sonra farmımıza hemen başlayalım. İlk başta bir liderin kitabı artılı gerekiyor. Şöyle çocuklarından çıkaralım. 100 yapalım. Hemen çıkaralım beraber. Tak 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 tak. Ben çıkartayım başlayayım. Gerek yok çünkü. Evet. Bütün farmımız buraya gidiyor arkadaşlar. Şöyle 48 tane kötü ruh koma kağıdı alıyorum. 5 won. Evet, kastığımız paraların çoğunluğu gördüğünüz gibi kötü ruh koma kağıtlarına gitti arkadaşlar. Ama olsun, sıkıntı yok. Oradan da zaten her türlü tamlığı perfect yapınca yılatta paramızı kasacağız. Buradan da Zover kardeşime çok teşekkür ederim. Şöyle bana sağ olsun bir mesaj attı. Seni sıkı takip ediyorum dedi. Çok teşekkür ederim buradan. Kendisine aleyküm selamlarımı iletiyorum. Şimdi tekrar bir saat daha gireceğiz ama ilk başta bir kötü ruh konma kağıtlarını alıp okumak istiyorum. Bakalım ne kadar başarılı olacak. Hatta hiç öyle şey yapmayalım. Kardeşimizi bir saat daha kasalım. Bir saat sonra kötü ruh konma kağıtlarını okuruz. Paramızı alalım, sonra devam edelim. Evet, şöyle artı 4 won daha aldık. Hemen bir saat daha kasalım. Evet, dayanamadım. Hemen 2 dakika kardeşimden bir izin aldım, sağ olsun. Kırmadı beni. Aldım geldim arkadaşlar kötü ruh konma kağıtlarını. Bir sonraki metinle beraber okumaya başlayalım. Bir de markamız vardı. Markamız nerede? Burada markamızı da basalım şöyle. Hasar gene aynı bu arada. Zırh değiştirdik ama çok bir hasar kaybı olmadı arkadaşlar. Şimdi kötü ruh koma kağıdımızı şöyle, bunu değil de 48'li nerede? 48'li, 48'li, 8'li burada. Ulan 48'li yok ya. Nerede bu? Heh, burada arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle aldık 48'li, okumaya başlayalım. Şöyle 1'de 0 vuruyorum. Ben artık bakalım şu anda dostlar 17 kaç olacak ona bakalım hani. Öyle şey yapmayalım da bu arada öldük ya. Pot basamadı tabi. Öldük. Ha, hızlısından okuyayım ben. Bakalım en son 17 iken kaç olacak? Orada bakalım. Şu anda pot alalım, basalım. Şöyle bir ölmeden atlatalım arkadaşlar da. Stun yedik. Büyük ihtimalle ondan öldük. Yani daha yeni stun yedik. Sorun yok. Şöyle hemen geldik. Skillimizi yakalım. Diğer metnimize geçelim. Evet. Tamam. Şimdi kötü ruh koma kağıdımız var mı bakalım. Tam konsantre olamıyormuş. Şöyle hızlısından okuyorum ben. Umarım güzelinden geçer. Bakalım. En son 17 idi. Kaç olacak? Kastı biraz, lag da var. Şöyle hemen diğer metne geçelim.
34 tane kalmış. Yandı. Bu geçti. Geçti. Yandı galiba. Geçti arkadaşlar. Lag çok giriyor ya. Lag girmeye de iyiydi. Şöyle hemen gidelim. Potumuzu basalım. Şu anda kaç olmuş? M6 olmuş. Çok iyi. Hadi M7. M7 oldu. Hadi M8'i de ver. M8'i verdi. M9'u da verdim mi? Vermedim. Birazcık gaza geldik. Tamam, abartı oldu. Şöyle diğer metnini hemen tekrar okumaya başlayalım. Şöyle M8 kaldığımız yerden hemen edelim. 24 tane kötü ruh olma kaldı kalmış. M9 oldu. Şöyle bakalım. M10 oldu. Harika geçiyor bu arada. <coughs> G1. Haydi G2. Öldük. Ben bu arada arkadaşlar öldüğüm süreleri ekliyorum arkadaşlar. Yani artı 5 artı 10 olarak veriyorum. Bazen böyle birkaç kere stun falan yiyince ölüyor karakter. Hani hiç ölmüyor demeyelim. Ölüyor ama ölünce de artı süre ekliyorum hani arkadaşlara. Ondan yana bir şüpheniz olmasın. G1'den devam edelim şöyle hızlısından. Şöyle bastık. G2 dedi. G3 dedi. Evet, devam edelim şöyle. Bakalım. G3. Hala G3. G4. G4. G5 oldu mu? G5 olmadı arkadaşlar. Potumuzu basalım. HP absorbe yapmayınca sıkıntı çekiyoruz. Ayarlayalım hemen şöyle her şeyimizi. Hop, öldük burada galiba, ölmedik. G6, G5 oldu arkadaşlar. G6 oldu. 7 olma. 7 de olmuş. Çok iyi. Bayağı iyi gidiyor bu arada. G8 olmadı. G9 çok iyisin oğlum. Okumuş muyuz kötü ruh kaldı, okumamışız. Şöyle G9, G10 olmadı. G10. Bununla da perfect olur musun? Olmadın. Bununla olur musun? Ve perfect yaptık. 20 tamlık. Hayırlı uğurlu olsun. Hem de gayet güzel geçti. Baya güzel geçti hatta. Bir de arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşımız geçen saatte bir level artı üzerine %5 XP aldı. Şu anki XP'si ise %60 ve daha geleli 28 dakika oldu. XP durumu arkadaşın çok fazla. Baya iyi XP geliyor yani. Baya keyifli. Hem kasması da keyifli hem arkadaşlar eve oluyor. Ayrıca keyifli oluyor.
Şöyle kasmaya devam edelim. Bir yandan da şöyle alttan bağırarak bizim balina kimliğini ve bir tane bende şöyle pet var tip 6. Sizlere de göstereyim. 80 level 175 günlük 3 skill. Bir de bir yandan da bunu satmaya çalışıyoruz. Kasmaya devam ediyorum arkadaşlar da. Şu aldığımız zırh 8 won'a 7 won'a 8 7.50 mi almıştık? 8.50 mi ne almıştık? 2 saatte parasını çok rahat bir şekilde çıkardık. Gayet güzel oluyor. Yani ZÇ'nin farmı çok iyi. Parası getirisi çok iyi ama işte her zaman müşteri bulmak zor oluyor. Ne yaparsınız? Hem ZÇ farmı hem ekstra bir AFK farmı veyahut da başka bir farm yaparsanız o zaman ZÇ mükemmel getiri sağlıyor. Yani saatlik 4 won şu anda gider olarak sadece bir simya süresi var 1 saatlik. O da oluversin o kadar arkadaşlar. Yani 4 won az para değil. Ama müşteri bulmak birazcık sıkıntı. Müşteri bulduğunuz zaman çok güzel getiri sağlıyor. ZÇ farmı, bilginiz olsun. Evet, süremizin sonuna geldik. Arkadaşımız gene bir level aldı. Üzerine de 7-8 XP falan aldı hatta, bir beraber soralım arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım bir. Kaç oldu yazalım. En son 8 demişti ama üzerinden bir 5 dakika falan geçti. Ama bilgelik var diye ben şimdi birazcık mola vereceğim arkadaşlar. 15-20 dakika. Yoruldum çünkü 2 saatten beri aralıksız farm yapıyoruz. Bilgelik var diye hatta yazdı. Evet, gördüğünüz gibi %115 olmuş. Yani bir saatte bir level 6 üzerine %10'da XP almayı başarmışız. Gayet güzel kastık arkadaşımızı. Bir de şöyle şampiyonluk etkinliğinden de tam 101 tane kasmışız 2 saatte. Bunları ben dönüşlerim beraber açalım. Uzun zaman sonra bir ticaret yapıyoruz arkadaşlar. Stajyer kardeşimle sağ olsun indirimle yaptı. Bakalım buradan kaç won kazanacağız. Şu anda hiç bilmiyorum ama bir won kazanırız büyük ihtimalle. Şöyle artı 8 titan, 12 çeviklik, 20 şeytan, artı 8 kapşon var. 15 ateş, 3 saldırı hızı var. Artı 9 cennet var arkadaşlar. 1.5 KP, 10 rüzgar, 10 delici, 3 ip absorbe. Ateş ayakkabısı, 5 saldırı hızı, kritik 5, 1.5 KP, artı 6. Artı 6 dönüşüm kıyafeti ne var bunda? 2 KP, 15 ateş. Bu şekilde bir ticaretimiz var. 32 won karşılığında ikimiz için de hayırlı olsun diyelim. Şöyle hemen alalım. Bunları pazarımıza, dükkanımıza ekleriz. Devam edelim bakalım. Şimdi şunları bir pazara koyalım. Ondan sonra tekrar ZÇ'de de farm yapmaya devam edeceğiz. Yani bu bölümler birazcık kısır geçiyor olabilir. Çünkü won kasmak için birazcık ZÇ farmı, uyanış farmı yapmak gerekiyor ki yıla da güzelcine geçebilelim arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Zaten çok da bir paramız kalmadı. Bunlara pazara kuralım. Umarım kısa zamanda giderler. Pazara ekledik. Bakalım şöyle kaç won'a koydum. 4.75, 8.88, 10.75, 19'a kurdum bunu. 12.75, bu da 11 won dostlar. Bu şekilde giderse bir 15 won kar ama bence bu şekilde gitmez de. Bir 5 wonluk Kazanç elde edebiliriz büyük ihtimalle bu ticaretten. Birkaç gün sürer tabii ki gitmesi ama olsun yani. Sonuçta illaki bir gün gidecek. Şöyle kötü ruh kovma kartlarını da bu karakterime vereyim. Bundan da bunları satarım tanesini 13M'den. Ben tanesi 11.5, 12M'den falan aldım. Bu şekilde vereyim hemen yan karakterime. Sonra hemen uyanışa ZÇ'ye tekrar gidip arkadaşımızı 2 saat daha kasacağız büyük ihtimalle. Zaten 119 oldu, hatta 1 saat, 1,5 saatimiz falan kaldı. Bir 4 won daha alırken karşınıza geleceğim. Daha 118'miş. 119 yapacağız. Sonra 120 yapacağız. Bir 2 saat, 2,5 saat daha süremiz var. Evet, 4 won daha aldık şöyle gördüğünüz gibi. Liderin kitabını çıkaralım, hemen başlayalım. Arkadaşlar tamlığı 1M'den aldım hatırlarsanız. Yani bölümün başında ve 3.5 M'e pazara kurdum bakın. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Nerede? 3.5 M'e kurdum ve şu anda gördüğünüz gibi tamlıklar gidiyor. Yani bakın böyle güzel lan. Vallahi çok iyi bak. Tamlık kitaplarını takip edelim yani. Tanesini 2.5 M alsak, her gün bir 100 tane satış yapsak 2 won para kazanırız mesela. Hani ki gider de hani her gün 100 tane. Bunu takip edelim gün içerisinde böyle 1 M, 1.5 M düştüğümü toparlayıp sonra tekrar 3.5 M, 4 M koyarız. Gider illa ki. Gayet güzel oldu. Bir de bir konudan bahsetmek istiyorum. Hatırlarsınız biz şampiyon etkinliğinde şampiyon Fransa olur demiştim ben, hatırlarsınız dostlar. Şöyle 52 tane Fransa'ya, 8 tane de İngiltere'ye verdim ya. Dün Fransa'nın maçı vardı. Ben Fransa'nın maçını izledim. Yani Fransa o kadar iyi oynamıyor diyebilirim. Yani en azından kendi görüşüm bu şekilde. İngiltere'de pek beğenmedim oynayışını. Ama tabii bunlar daha grup maçları. Hani %100 şu anda hiçbir şey belli olmaz. Ama Almanya bir tık iyi oynuyor gibi diğerlerinden yapı olarak daha iyi sanki. Bir de Almanya ev sahibi olduğu için ben bugün çıkan hepsini Almanya'ya vermeyi düşünüyorum. Sizin şeyleriniz ne, yorumlarınız ne merak ediyorum bu arada. Yorumlar yazarsınız, beraber de bir konuşmuş oluruz. Teşekkür ederim. Şimdiden devam edelim. Bir de bir like, bir abone değilsiniz, abone olursanız da beni sevindirirsiniz. Çok teşekkürler. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, böyle bir kamera ayar yaptım. Şu an nasıl inanın hiç bilmiyorum ama bir tane karakterimizden gördüğünüz gibi 500 gayı aldık. Yani direkt hiç çevirmeden zaten üzerimize hiçbir app yok. App'lerin fiyatlarına baktım. App'lerin fiyatları 1.15 wonlara kadar yükselmiş. Çok gereksiz yani şu anda app alıp da çevirmek. Evet, hatırlarsınız arkadaşlar dün bir hesap kasmıştık. Şöyle 150 tane gördüğünüz gibi üzerimize sandık var. Bu sefer full Almanya'yı vereceğiz. Hadi bakalım kaç tane çıkacak. Şöyle serisinden açalım en son beraber. Bakalım hangi BK'lar var, neler var, neler yok. Bu arada alkış bileti bayağı az çıktı. Şu anda 10 oldu, 12 oldu, 14, 16. Biraz daha fazla vermen lazım. Yani 24, 28 ver ver ver. Bir en az 50 görmek lazımdı ama sanki 50'yi göremeyeceğiz gibi.
Ver ver oğlum, ne o çok bitmedi ha. Bereketli 50 48'e kaldı olsun. BK'larımıza bakalım. Para edecek BK var mı şu anda? Kırmızı kurt belki para eder. Uçan tılsım, büyülü zırh var. Ha, bunlar zaten para etmiyor. Çivit kurt var. Hemen ikinci envantere gelelim. Dehşet, uçan tılsım, öfke, öfke okuduk. Yırtma var. Karanlık koruma. BK'lar çöp. Bir tane büyülü keskinlik var. Neyse bunları da pazara kurarız. Şimdi bu 48 saniyede şöyle hemen gelelim. Alkıştan Almanya'ya veririm arkadaşlar. Yani Fransa, Almanya. Bakalım artık hangisi şampiyon olacak. Evet, hepsini verdim dostlar. Şöyle hemen pazarımıza gelelim. Pazarımızın süresi bitti. 12 1261 emlik bir satışımız olmuş. Ateş ayakkabısıyla artı 8 kapşon gitmiş. Bunları da B envanterimizden alalım. Bir de BK'lar vesaire gitmiş. Paramızı da üzerimize alalım şöyle. Ben bunların hepsini alayım. Oyundan attı tabii çok hızlı alınca. Alayım hepsini, pazara kurayım, en son tekrar sizlere pazarı gösteririm. Dostlar şöyle bir iki tane 50 kupon almak zorunda kaldık. Ha, niye diye soracaksınız. Çünkü kişisel dükkan kurmamız gerekiyor. Şöyle bir tane ilk başta 1.10M karşılığında alalım. Bakalım belki güzel gün çıkarsa ikinci almaya gerek kalmaz diyelim. Şöyle bir 50 hep yükledik. Hemen şuraya bir kişisel dükkan yazalım. Kişisel dükkan. Haydi oğlum güzel bir şey. Gene kötünün iyisi. Kötü. Bir tane de almak zorunda kalacağız. Umarım güzel bir şey verir. Yani para çok gidiyor buraya arkadaşlar. Harbiden para çok gidiyor. Böyle paralar küçük küçük gözükür ama bir günlük çıktı. Baya berbat. Şöyle ben bir tane daha aktif hale getirdik. Tekrar bir kişisel dükkan diyelim. Haydi oğlum güzel bir şey. 6 saat çok kötü. 12 saat çok kötü. 6 saat baya kötü ama yapacak bir şey yok. Daha fazla şu anda para vermek istemiyorum. Şöyle pazarımızı kuralım. Bir de benim çok eskiden bir tane pazar karakterim vardı. Onda birkaç tane item var. Onları da pazara ekleyeceğim. Onları size göstereyim. Yani çok para edecek itemler değil ama gene bir 10 wonluk bir getiri sağlayabilir diye düşünmekteyim. Şunları alalım. Pazar aktif hale getireyim. En son fiyatlarını göstereyim. Evet dostlar, kötü ruhları da şöyle gördüğünüz gibi 2 won 86 M karşılığında Zenci Power kardeşimize verdik. KO diyelim. Şöyle onu da paraya da aldık. Bu şaman karakterime de birkaç tane tamlığın kitabı vardı. Onları da şöyle aktarayım üzerime ne var ne yoksa. Çünkü tamlıklar 3.5 M'den çok rahat bir şekilde gidiyor. Zaten sizlere bahsetmiştim birkaç dakika öncesinden. Şöyle birkaç tane daha var. Tamam, bu kadar var. Bunları da aktaralım. Tamam, bunları da pazara koyarız. Şimdi devam edelim. Evet dostlar, ayarları yaptım. Umarım ekran daha şu anda bulanık değil, daha güzeldir diye düşünmekteyim. Şimdi şu elmas var ya arkadaşlar. Siz deyin 3 hafta, ben diyeyim 1,5 aydan beri bu elmas geçmiyor.
Allah Allah. Abi bu oyun beni yoruyor ya. Paramı var ya nasıl kazanıyorum bak. Ruh taşlarını biriktiriyorum 20 M. Tanesi 1 M'den sattım. 20 M az para değil arkadaşlar. Kim kime 20 M verir şu anda borç para? Vermez kimse. 20 M aldım mesela. Ruh taşı ne zarar var bana, bekliyor bak burada hepsini bir tane bir tane toplaya toplaya gittim sattım şimdi arkadaşlar. Evet 9 tane 9 M veriyorum, lazımmış. Üzerimde olsa bak 20 tane daha alayım dedi. Üzerimde yoktu ne yazık ki. Şöyle verdik. Şimdi devam edelim bakalım uyanış farmını. Şunları satacağım, tanesi 20 M'den de kardeşimizin önüne bug'a girmiş. Onu bekliyoruz. Bug'dan çıksın bir. 20 M'den tanesini satacağım. Evet şöyle 1.60 won aldık Akif Bey kardeşimizden. Hepsini atalım şimdi, kessin yoksa tek tek mi atayım o karar versin bir sorayım. Ben sormadan hepsini at dedi arkadaşlar. Ben şöyle hepsini atıyorum. 2, 3 oldu, 4, 5, 6, 7 ve 8. Benden bu kadar. Ben kaçarım. Hayırlı uğurlu olsun. Hey o yazalım.